Aman yine anahtarını unuttu bu çocuk ha. Feride! Feride kızım ne oldu?
Abla ben...
Aman aman! Feride! Ah ah! Ah kızım ah, ah kızım ah, ah. Yanıyorsun sen ah.
Cüneyt. Cüneyt. Cüneyt.
Ebe kuzum senin çok ateşin var. Yok bu böyle olmayacak annem, olmayacak. Zühre ablayı arayacağım.
Efendim Nazire.
Zühre ablam. Feride geldiydi de onun için rahatsız ettim ben seni.
Niye gelmiş?
Konuşamıyor ki garibim. Ateş içinde yatıyor. Düğün arifesi ne oldu bu çocuğa?
Düğün falan olmayacak Nazire. Bu kadarını bil yeter. Tamam sonra konuşuruz hadi.
A- Allah Allah kapattı ha. Of. Tamam annem, tamam annem.
Ne olmuş? Ne diyor?
Feride Nazire'ye gitmiş. Osman nereye?
Baba! Yok annem yok. Ay ateşi de düşmedi bu çocuğun. Anam. Osman Bey?
Nerede o?
O- Osman Bey hayırdır?
Nerede o kız?
Feride mi? İçeride yatıyor Osman Bey.
Derhal göndereceksin onu bu evden. Derhal!
Ama kız çok hasta. Ne oldu, ne yaptı ki bu kadar sinirlendiniz?
Soru sorma. Karışma her şeye. O kızı göndereceksin dedim.
Osman Bey, nasıl gönderirim hasta kızı? Etmeyin ne olur.
Göndereceksin. O kız bize ihanet etti. Aile şerefimizi iki paralık etti.
Ne yaptı ki bu kadar gözden çıkarttınız bu kızı?
Cüneyt'i Selim'le aldattı.
Tövbe.
Yetmiyormuş gibi şirketi soydu dostuyla beraber.
Feride öyle bir şey yapmaz Osman Bey.
Yaptı. Nazire, işinden olmak istemiyorsan o kızı kovacaksın. Yoksa ben seni kovacağım.
Osman Bey ne olur.
Kararını ver Nazire. Ya sen işinden olacaksın ya da o kız bu evden gidecek.
Neden Feride? Neden?